Eğitimle ilgili hakikaten okul öncesinden yüksek öğretime kadar sadece Milli Eğitim Bakanlığı değil, Yükseköğretim Kurulumuz da çok önemli farkındalıkla ilgili ve hizmet kalitesiyle ilgili sürekli çalışıyor. Büyük emek var bunun arkasında. Ailelerimizi yalnız bırakmıyoruz, öğrencilerimizi yalnız bırakmıyoruz. Emek veren tüm arkadaşlarıma, tüm çalışma arkadaşlarıma en içten şükranlarımı sunuyorum.
Burada birlik olmuşlar ve engelliler de o kapıdan içeriye giriyor. Böylelikle e, birlikten sevgi doğuyor.
Evet. Kardeşimiz kalp olarak çizmiş.
Evet.
Okul kalp, yani sevginin olduğu mekan. Hiçbir ayrımın olmadığı, herkesin eşit olduğu, toplumdaki tüm farklılıkların eşitlendiği mekan değil mi?
Evet.
Onu vurgulamak istedim. Çok tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Ben burada insanların e, kusurlarını, engellilerin kusurlarını, özürlü oldukları yerlerin e, kapatılmasını, sevgiyle kapatılmasını göstermek istedim.
Arkadaşlar her iki temada da kalp var. Burada da bak dikkat ederseniz engelli bir vatandaşımızın ortopedik engelli, ayağı yok, ayağını kalple kapatıyor. Dolayısıyla sevgiyle kapatmış oluyor. Tebrik ederiz. Çok.
Teşekkür ederim. Okulum e, Sarayköy Denizli Ahmet Gezici Ortaokulu'nda okuyorum ben.
Ortaokulda okuyorsun.
Evet. E, ama şey bizim okulumuz e, bizim evlerimize uzak ve e, sürekli öğlen gidip gelmek birazcık zor oluyor. Eğer ki e, şey olabilirse hani
Bak pazarlık yapacak yani. <laughs>
eğer ki okulumuza bir yemekhane gibi bir şey yapılabilirse biz
Şimdi bak okuluna, okul, okuluna bir yemekhane yaptıralım.
tamam
Kütüphaneyi zaten yaptırıyoruz tüm okullarımıza. Kütüphanesi okul kalmayacak bu ayın sonuna kadar, tamam mı? Bir de okulunuzda bu el becerilerinizi güçlendirme ile ilgili atölyeler kuralım. Tamam mı?
olur.
Bir bilim laboratuvarı kur, kuralım. Tamam mı?
Tamam.
Resim atölyesi kuralım. Tamam mı?
Tamam.
Ee, ama resim alacağım.
Tamam. <laughs> Verdim.
Tamam, o zaman getirin resmi. Öğrencimiz büyük pazarlık yaptı yani hakikaten. Yani yemekhaneyi kurtardı, kütüphane kurtardı, laboratuvarları kurtardı. Yani müthiş bir şey. Arkadaşlar sizler de gelin.